İyi günler arkadaşlar. Yeni videomuzdan sizleri yeniden selamlıyoruz. Ada Masalı videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı dizisinin on birinci bölüme özel yepyeni paylaşımlarını, fotoğraflarını sizler için sunuyoruz arkadaşlar. on birinci bölüm fragmanı yayınlandı. Heyecan dolu bölümle izleyici karşısına çıkacak olan Ada Masalı'nın yeni kareleri de geldi arkadaşlar. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekleyecek? Ada Masalı'ndaki dizide Poyraz'la Haziran'ın aşk dolu sahnelerini yeniden izleyeceğiz arkadaşlar. Buyurun gelen aşk dolu fotoğrafları sizler de izleyin. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.